Yale Üniversitesi'nin Nadir Eserler Kütüphanesi dünyanın en kıymetli, en tehlikeli ve en nadir kitaplarına ev sahipliği yapan devasa bir cam fanustur. Gutenberg İncil'inden yasaklı büyü kitaplarına kadar insanlık tarihinin tüm hafızası buradadır. Ancak bu kütüphanenin milattan sonra dört yüz sekiz numaralı rafında duran küçük, gösterişsiz ve yıpranmış bir kitap diğer tüm eserlerden ayrılır. Bu kitabın bir adı yok. Yazarının kim olduğu bilinmiyor. Hangi dilde yazıldığı çözülemiyor. Kapağını açtığınızda karşılaştığınız şey ne bir harita ne de bir hikaye. Sizi karşılayan tek şey altı yüz yıldır kırılamayan bir sessizlik. Burası Voynich El Yazması. Kriptoloji dünyasının kutsal kasesi. Tarih boyunca hierogliflerden enigma şifrelerine kadar insan zekasının ürettiği neredeyse her şifre çözüldü. Ancak Voynich, modern dünyanın en güçlü süper bilgisayarlarına, İkinci Dünya Savaşı'nın efsanevi şifre kırıcılarına ve en parlak dil bilimcilerine meydan okumaya devam ediyor. Onu okumayı deneyen herkes mantığın bitti ve deliliğin başladığı o ince çizgide kayboldu. Peki bu lanetli hazine nereden çıktı? Hikayemiz bin dokuz yüz on iki yılında İtalya'da başladı. Polonya asıllı bir sahaf ve aynı zamanda antikacı olan Wilfrid Voynich, Roma yakınlarında bir manastırın kütüphanesini inceliyordu. Rahipler nakit sıkıntısı içindeydi ve bazı eski kitaplar elden çıkarılıyordu. Voynich, tozlu sandıklar arasında kadife kaplı, dışarıdan bakıldığında oldukça sıradan görünen bir kitap buldu. Ancak kapağı açtığı an elinde tuttuğu şeyin sıradan bir dua kitabı olmadığını anladı. Sayfalar daha önce insan gözünün görmediği akıcı, kıvrımlı ve estetik bir alfabeyle doluydu. Harfler birbirine bağlanıyor, kelimeler düzenli paragraflar oluşturuyordu. Bir çocuk karalaması değildi. Disiplinli bir elin, sistematik bir zekanın ürünüydü. Wilfrid Voynich bu kitabı satın aldığında onu çözmenin birkaç gün, en fazla birkaç hafta süreceğini düşünmüştü. Ömrünün geri kalanını bu takıntıyla harcayacağını ve adını bu çözülemez bilmeceye vereceğini henüz bilmiyordu. Kitabın fiziksel analizi yapıldığında gizem daha da derinleşti. Acaba bu Voynich'in kendisi tarafından yapılmış zekice bir sahtekarlık mıydı? Bilim insanları kitabı karbon on dört testine soktular ve sonuç tartışmaya kapalıydı. Kitabın parşömeni, yani üzerine yazıldığı buzağı derisi bin dört yüz dört ile bin dört yüz otuz sekiz yılları arasına aitti. Mürekkep analizleri kullanılan pigmentlerin Orta Çağ Avrupası ile uyumlu olduğunu gösterdi. Yani bu kitap Rönesans'ın şafağında Da Vinci'nin doğuşundan hemen önce yazılmıştı. iki yüz kırk sayfalık bu eseri üretmek için en az on beş yirmi buzağının derisi gerekmişti. O dönemde bu servet değerinde bir yatırımdı. Kimse anlamsız bir şaka için bu kadar büyük bir serveti ve yıllar süren emeği harcamazdı. Ancak Voynich el yazmasını asıl ürkütücü kılan şey yazıları değil çizimleriydi. Kitap bir ansiklopedi gibi bölümlere ayrılmıştı.
Ama bu ansiklopedi sanki dünyaya ait değildi. İlk ve en geniş bölüm botanik yani bitki bilimdi. Yüzlerce bitki çizimi sayfaları süslüyordu. Sorun şuydu ki bu bitkilerin hiçbiri dünya florasında bulunmuyordu. Kökleri bir türe, yaprakları başka bir türe, çiçekleri ise bambaşka bir türe aitti. Sanki birisi doğanın kurallarını bozmuş, genetik bir Frankenstein bahçesi yaratmıştı. Daha da ilerlediğimizde kitabın en rahatsız edici bölümüyle biyoloji sayfalarıyla karşılaşıyoruz. Burada yeşil bir sıvıyla dolu havuzların ve boru sistemlerinin içinde yıkanan çıplak kadın figürleri görüyoruz. Bu kadınların karınları şişkin, yüz ifadeleri donuktur. Birbirine bağlı bu borular ve havuzlar neyi anlatıyor? Bir simya deneyi mi, ortaçağ tıbbı mı, yoksa insan vücudunun içinde mikroskobik düzeyde gerçekleşen bir üreme süreci mi? Mikroskobun icadından yüzyıllar önce biri hücreleri ve damarları mı resmetmeye çalışmıştı? Kitabın diğer bölümlerinde ise tanıdık ama hatalı astronomi şemaları, burçlar ve kozmolojik haritalar var. Zodyak işaretleri bildiğimiz sembollere benziyor ama etrafındaki yıldızlar ve kadın figürleri yine o bilinmeyen dille çevrelenmiş. Her sayfa cevaptan çok soru doğuruyor. Bu kitap bir delinin hayal gücü mü, yoksa kayıp bir medeniyetin, unutturulmuş bir tarikatın hayatta kalan son bilgeliği mi? Wilfrid Voynich öldüğünde kitap hala okunamaz durumdaydı. Ancak onun ölümü bir son değil, dünyanın en büyük zihinlerinin bu kitaba saldıracağı yeni bir dönemin başlangıcıydı. Ve bu saldırı sandığınızdan çok daha ciddi bir yerden, Amerikan ordusunun en gizli birimlerinden gelecekti. Wilfrid Voynich bin dokuz yüz otuzda öldüğünde geride çözülmemiş bir sır ve büyük bir miras bıraktı. Ancak kitap sadece antikacıların değil, çok daha ciddi ve tehlikeli bir dünyanın dikkatini çekmeye başlamıştı. Dünya savaşlarının gölgesinde devletlerin kaderini belirleyen kriptoloji yani şifre kırma bilimi yükseliyordu. Almanların ünlü Enigma makinesi veya Japonların Morse kodunu çözen dahiler kendilerine yeni ve yenilmez bir rakip arıyorlardı. Ve aradıkları rakip Yale Üniversitesi'nin o sessiz rafında bekliyordu. Bu savaşı başlatan isim modern kriptolojinin babası ve Amerikan Ulusal Güvenlik Ajansı'nın yani N S A'in kurucusu William Friedman'dı. Friedman İkinci Dünya Savaşı sırasında Japonların en karmaşık diplomatik şifrelerini kırmış, savaşın seyrini değiştirmiş bir efsaneydi. Emrindeki askeri ekip dünyanın en karmaşık algoritmalarını kahvaltıdan önce çözebiliyordu. Friedman, Voynich el yazmasını gördüğünde bu sadece bir zaman meselesi diye düşünüyordu. Ekibini topladı ve mesai saatleri dışında gizli akşam yemeklerinde bu kitabı masaya yatırdı. Friedman ve ekibi kitaba modern istihbarat teknikleriyle saldırdı. Önce bunun basit bir yer değiştirme şifresi olduğunu düşündüler. Yani A harfi yerine B, B harfi yerine C yazılmış olabilirdi. Bilgisayarların atası olan I B M makinelerini kullanarak metni analiz ettiler. Ancak sonuç tam bir hayal kırıklığıydı. Kitap bilinen hiçbir şifreleme yöntemine uymuyordu. Ne Sezar şifresi, ne Vigenère tablosu, ne de sayısal kodlar. Friedman ömrünün sonuna kadar bu kitapla boğuştu ve ölmeden önce şu itirafı yapmak zorunda kaldı. Voynich, insan zekasının ürettiği bir şifre değil, o bambaşka bir şey. Peki Friedman'ı mağlup eden şey neydi? Kitap gerçekten bir anlam taşıyor muydu yoksa sadece anlamsız karalamalardan mı ibaretti? İşte burada bilim devreye giriyor. Dil bilimciler bir metnin gerçekten bir dil olup olmadığını anlatmak için Zipf yasası adı verilen matematiksel bir kural kullanırlar. Bu yasaya göre her dilde en çok kullanılan kelimeler ile en az kullanılan kelimeler arasında sabit bir matematiksel oran vardır. Örneğin İngilizce'de the, Türkçe'de ve veya bir kelimeleri çok sık geçerken ansiklopedi kelimesi nadir geçer. Eğer klavyeye rastgele basarsanız veya uydurma bir dil yaratmaya çalışırsanız bu hassas matematiksel oranı tutturamazsınız. Bilim insanları Voynich el yazmasını bu analize soktuklarında şoke oldular. Kitap mükemmel bir dil bilimsel yapıya sahipti. Kelimelerin tekrar sıklığı, cümlelerin uzunluğu ve harflerin dizilişi tıpkı İngilizce, Latince veya Çince gibi doğal bir dilin istatistiksel imzasını taşıyordu. Yani bu kitap saçmalık değildi. Bir grameri, bir söz dizimi ve bir mantığı vardı. Ama alfabesi dünyadaki hiçbir kültüre ait değildi. Bu durum sahtekarlık teorisini büyük ölçüde çürütüyordu. Orta Çağ'da yaşamış birinin modern istatistik bilimini bilmeden uydurma bir dilde iki yüz kırk sayfa boyunca bu matematiksel dengeyi koruyarak yazması imkansızdı. Üstelik kitapta daha da garip bir detay vardı. Hatasızlık. Bugün bir mektup yazarken bile hata yapar, üzerini çizer veya sileriz. Orta Çağ el yazmalarında da katiplerin hatalarını düzelttikleri, kazıdıkları yerler sıkça görülür. Ancak Voynich el yazmasında tek bir hata, tek bir karalama, tek bir düzeltme bile yoktur. iki yüz kırk sayfa boyunca yazı bir nehir gibi akar. Mürekkep yoğunluğuna bakıldığında yazarın hiç duraksamadığı, düşünmek için beklemediği, kalemini hiç kaldırmadığı görülür. Bu nasıl mümkün olabilir? Bir insan bilmediği veya şifreli bir dilde hiç takılmadan bir makine hassasiyetiyle yazabilir mi? Bu akıcılık bazı araştırmacıları trans teorisine itti. Yazar Roger Bacon veya John Dee gibi bir okültist olabilir miydi? Belki de bu metin bir medyumun trans halindeyken meleklerin dili dediği ve anlamını kendisinin de bilmediği bir dilde kağıda döktüğü bir vahiy kitabı mıydı? Ya da bazı çılgın teorisyenlerin iddia ettiği gibi yazarın ana dili zaten buydu ve o dünya dışı bir kökene sahipti. Friedman'ın başarısızlığından sonra kitap akademik dünyanın delilik kapanı haline geldi. Kimi bunun Aztek lehçesi olduğunu iddia etti, Kimi eski Türkçe olduğunu savundu, kimi ise Leonardo da Vinci'nin çocukken uydurduğu bir oyun olduğunu söyledi. Ancak her teori bir duvara tosladı. Kitap direniyordu, sırrını vermiyordu. İnsanlık analog yöntemlerle bu savaşı kaybetmişti. Artık sahneye silikon beyinlerin, yani yapay zekanın çıkma vakti gelmişti. William Friedman ve ekibi gibi dahiler avlu attıktan sonra Voynich El Yazması uzun süre tozlu raflarda sessizliğe gömüldü. Ancak yirmi birinci yüzyılın şafağıyla birlikte İnsanlığın elinde artık çok daha güçlü bir silah vardı. Yapay zeka. Bizim aylar süren analizlerimizi saniyeler içinde yapabilen, örüntüleri insan gözünün asla göremeyeceği derinlikte tarayan algoritmalar bu altı yüz yıllık kilidi açabilir miydi? iki bin on altı yılında Kanada'daki Alberta Üniversitesi'nden bir grup bilgisayar bilimcisi yapay zekayı Voynich üzerinde eğitmeye karar verdi. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Beyannamesi'ni üç yüz seksen farklı dile çevirerek yapay zekaya öğrettiler ve ardından Voynich metnini tarattılar. Sonuç şaşırtıcıydı. Yapay zeka metnin yüksek ihtimalle şifrelenmiş İbranice olduğunu söylüyordu. Bilgisayara göre sesli harfler atılmış ve sessiz harflerin yerleri değiştirilmişti. Ancak bir sorun vardı. Şifre çözüldüğünde ortaya çıkan cümleler anlamsızdı. Rahibe ev, adama ayakkabı verdi gibi gramer olarak doğru ama bağlam olarak saçma sapan cümleler çıkıyordu. Yapay zeka istatistiksel bir benzerlik bulmuştu ama anlamı çözememişti. Bilgisayar da tıpkı insanlar gibi duvara toslamıştı. Tam umutlar tükenirken iki bin on sekiz yılında Türkiye'den dil bilimci veya kriptolog olmayan birinden, elektrik mühendisi Ahmet Ardıç'tan dünyayı sarsan bir iddia geldi. Ardıç meseleye bir bilgisayar gibi değil bir kültür tarihçisi gibi yaklaşmıştı. Ona göre Voynich'in sırrı karmaşık şifrelerde değil, dilin fonetik yapısında gizliydi. Ardıç kitaptaki bitki çizimlerinin ve kadın figürlerinin Orta Asya Türk kültürüyle uyuştuğunu fark etti. Ardıç'ın teorisine göre bu kitap Atatürkçe denilen bir lehçeyle yazılmıştı. Ancak Latin veya Arap alfabesiyle değil, yazarın kendi uydurduğu fonetik bir alfabeyle kaleme alınmıştı. Yani yazar duyduğu sesi kendi sembolleriyle kağıda dökmüştü. Ardıç bazı kelimeleri bu yöntemle okuduğunda bebek, aşı, oğul ve ölü gibi anlamlı Türkçe kelimelere ulaştığını iddia etti. Özellikle bitkilerin olduğu sayfalarda bitkinin hasat zamanını veya faydasını anlatan cümleler Türkçe gramer yapısına şaşırtıcı derecede uyuyordu. Bu teori özellikle Türkiye'de büyük heyecan yarattı. Ancak batılı akademisyenler hala şüpheyle yaklaşıyor. Onlara göre yeterince zorlarsanız herhangi bir metni herhangi bir dile benzetebilirsiniz. Peki ya cevap çok daha basit ve çok daha sinir bozucuysa? Bazı psikologlar ve tarihçiler anlamsızlık teorisini savunuyor. Belki de Voynich El Yazması tarihin en pahalı, en karmaşık ve en başarılı şakasıdır. Belki de yazar insan zihninin anlam arama takıntısıyla dalga geçen bir dahiydi. Pareidolia denilen psikolojik bir durum vardır. Bulutlara baktığınızda onları yüzlere veya hayvanlara benzetiriz. Beynimiz kaosun içinde düzen görmeye programlıdır. Voynich belki de zihinsel bir testtir. Ona bakan herkes görmek istediği her şeyi görür. Bir Türk Türkçe görüyor, bir Yahudi İbranice, bir botanikçi ise bitki. Bugün Voynich El Yazması Yale Üniversitesi'nin kasasında durmaya devam ediyor. Sayfaları çevrildikçe parşömen ışırdıyor. Ama fısıldadığı kelimeler hala duyulmuyor. Bu kitap modern insanın kibrine indirilmiş en büyük darbedir. Mars'a robot gönderdik, atomu parçaladık, insan genomunu haritaladık. Ama altı yüz yıl önce bir keşişin yazdığı iki yüz kırk sayfayı okuyamıyoruz. Belki de onun güzelliği buradadır. Her şeyin bilindiği, her gizemin Google'da bir cevabının olduğu bir çağda Voynich bize bilinmezliğin ne kadar büyüleyici olduğunu hatırlatıyor. O çözülmesi gereken bir bulmaca değil, belki de sadece hayal kurmamızı sağlayan bir aynadır. Ve belki de kapağı hiç açılmaması gereken sırlar vardır. Çünkü bazen cevabı bulmak büyüyü bozar. Daha fazlası için abone ol, like at ve bildirim zilini mutlaka aç.